Herkese merhaba. Evet, Ramazan bitti, bayram geçti, havalar ısınıyor, yaz yaklaşıyor. Evet, kazaklar ve montlar üstünüzden çıktığında da fazla kilolarınız varsa bunların da asıl meydana çıktığı vakitler olacak. Evet, şu anki zamanımızda özellikle yazın da gelmesiyle beraber en çok zayıflama isteklerinin veya diyet serüvenlerinin başladığı zamanlar oluyor. Evet, bu zamanlarda kilo vermek zor mu, kolay mı? Ya da kilo vermek için neler yapmanız gerekiyor? Bugünkü videomuzda bunlardan bahsedeceğiz. Öncelikle şunu söyleyebilirim ki gerçekten kilo vermek zor değil. Özellikle Ramazan'daki beslenme alışkanlıklarınız ve bayramdaki hani fazla fazla yediğiniz tatlılar olabilir, yiyecekler olabilir. Bu tür şeylerden dolayı yeme düzeyinizi yukarıya çıkarmış olabilirsiniz. Bunu ilk zamanlarda tabii ki normal, yani yeteri kadar beslenme olayına çektiğinizde birazcık zorlanabilirsiniz. Fakat zorlanacağınız gün de en fazla bir hafta 10 gün, maksimum en çok 2 hafta sürebilir. 2 haftalık bir diyet serüveninde mutlaka bu diyete kendinizi alıştırdığınızda veya canınızın çektiği şeyleri bir şekilde kendinizi yememeyi başararak tuttuğunuzda 2 haftalık 10 günlük sürelerde mutlaka bu yaptığınız diyetlere veya beslenme stillerine alışacaksınız. Bu süreçte sizi ileriki zamanlarda daha fazla zorlamamaya başlayacak. Bu sebeple öncelikle zayıflamak isteyenlerin yapması gereken ilk şey tabii ki de kararlı ve azimli olmak. Bunun için de tabii ki beslenme anlamında çaba göstermek. Çünkü hem rahat rahat yemek yiyeyim, hem istediklerimi yiyeyim, hem de istediğim kiloda olayım. Yağlarım fazla, yağlarım gitsin. İkisi ne yazık ki olmuyor. Bunlardan birini seçmeniz gerekecek. Evet, eğer ki seçiminiz kilo vermekten, yağlarınızı eritmekten, yazın giyeceğiniz ince kıyafetlerde güzel vücudunuzun görünmesinden yanaysa tabii ki bunun için beslenmenizde de dikkat etmeniz gereken şeyler var. Özellikle sıcak zamanlarda, yani sıcak havalarda daha kolay kilo verdiğinizi görebilirsiniz. Çünkü özellikle sıcak havalarda terleme de daha fazla olacağı için daha fazla ödemler atmış hale geleceksiniz. Bu zamanları da mutlaka bol bol su içerek ve özellikle ekstra hareket veya sporlar yaparak da zayıflama sürenizi oldukça kısaltabilirsiniz. Tabii ki yemeklerinizi çok fazla kendinizi şişirmeden, çok fazla yemekler yemeden kalkmanız gerekiyor öncelikle masadan. Bu yemeklerinizde de mutlaka çorba, salata, sebze yemekleri gibi hafif yemekler. Tabii ki bunları yaparken de günlük almanız gereken protein miktarında çok güzel bir düzeyde ayarlamanız lazım ki kaybettiğiniz kilolar kaslardan değil sadece yağlardan meydana gelsin. Özellikle de biraz önce de söyledim. Bu zamanları spor yaparak geçirirseniz de kilo verme sürecinizi hızlandırmış olursunuz. Bu zamanlarda mutlaka size kilo aldıracak yeme davranışlarından veya tatlı abur cubur yağlı gibi besinlerden kendinizi soyutlamanız gerekiyor. Çünkü bu tür besinlerin tüketimi sizde tabii ki de kilo yapacak, yağlar kazandıracak. Sizin de amacınız zayıflamak ve yağlarınıza veda etmekse tabii ki size öncelikle yağ kazandıracak besinlerden uzak durmanız lazım. Bunu da yapabilirseniz beslenmenizde kendinizi aç bırakmadan sadece yeteri kadar yiyerek, güzel bir şekilde ara öğünlerinizi yaparak, kan şekerinizi düşürmeden, hiçbir öğüne çok fazla aç gitmeden yeteri kadar yediğinizde gerçekten hızlı bir şekilde kilo verdiğinizi kendi gözlerinizle görebilirsiniz. Çok fazla kilo vermek istiyor ve bunu da kendi kendinize yapacağınıza inanmıyorsanız ya da daha önce denediğiniz bir şekilde başaramadıysanız bu konuda beslenme desteği alarak yaz gelmeden fit bir vücuda kavuşabilirsiniz. Bunun için bizimle iletişime geçebilir, online diyet programlarımıza da katılabilirsiniz. Bunun için iletişim numaramızı sizlere bırakıyor olacağım. Bu ve bunun gibi içeriklerle karşılaşmak için de kanalımızı takip etmeyi lütfen unutmayın.